Selamlar herkese. Yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Serimizin adı da Bir Kere Al, Ömür Boyu Kullan olacak. Bunun sebebi bu seride gerçekten çok bereketli olan ve uzun süre boyunca bitmeyen ürünleri tartışacağız. Belki de ömür boyu değil ama bir kere aldığınızda uzun yıllarca kullanabileceğiniz bazı ürünleri göstereceğim. Bu seriyi çekmek aklıma ilk geldiğinde bahsetmem gerektiğini ilk düşündüğüm ürün Pastel'in bu krem allıklarıydı. Çünkü gerçekten ben bunları yıllardır kullanıyorum ve asla yarıya bile gelmediler. Şu pembeyi ilk almıştım ben. Çünkü kırmızının çok kırmızı yapacağını düşünüyordum. Pembede böyle hafif ışıltılar var. Ama çok fazla renk verdiğini söyleyemem. Yani uyguladığınızda bir tık kat kat uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Aldıktan sonra bir sene falan kullandım ve şu kadarını bitirebildim, görüyorsunuz. Kırmızının kapağını da kırmış bulunmaktayım. Bunu da yaklaşık bir senedir kullanıyorum ve asla azalma bile göstermedi diyebileceğim seviyede. Kırmızı tonunu çok sevmiyor olabilirsiniz allıkta. Ben de sevmiyorum ama bunu hafif uyguladığınızda zaten pembe bir ton veriyor. Ve hafif uyguladığınız için üründen çok da harcama yapmış olmuyorsunuz. Hatta ben şu an göstermek için allık sürmemiştim. Şöyle göstermem gerekirse. Ne kadar kat kat uygularsanız o kadar da miktarı artıyor. Aradaki farkı görebilirsiniz. Bu 43, bu 41 numarası. Numarası silinmiş görüyorsunuz. Yani ne kadar <laughs> kullandım oradan bile anlayabilirsiniz.